Herkese merhaba, ben Halil Cem, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Evet, bundan sonraki girişlerim bu şekilde olacak. Çünkü birçok arkadaşım Instagram'dan ya da YouTube'daki videoların altına yorum olarak çok fazla adımı sordular. Instagram'dan özelden atan oldu, paylaşımlarımın altına yazanlar oldu ve en son bugün bir arkadaşımız bana dedi ki hocam sınava girdiğim okulda o arkadaşımız canlı yayına katılmıştı. Diğer canlı yayına katılan arkadaşlarla birbirimizi tanıdık, muhabbet ettik ama sizin isminizi bilmediğimizi fark ettik. Demek ki ben bunu yeterince size söylememişim, yeterince paylaşmamışım, siz de öğrenememişsiniz. Onun için artık girişimi bu şekilde yapacağım ki benim ismimi de öğrenin diye. Merhaba, ben Halil Cem, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ezgi tekrarı çalışması yapacağız. Ezgi tekrarı çalışması yapmamızın sebebi de kanalda bildiğiniz gibi anket yaptım. Ankette en çok oyu alan ezgi tekrarı çalışması oldu. Siz ezgi tekrarı çalışması istediniz. Ben de onu sizlerle paylaşıyorum. Geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğum ezgi tekrarı çalışmalarını kaçırdıysanız onu da yukarı kartlara bırakıyorum. Oradan da o ezgi tekrarı çalışmalarına ulaşabilirsiniz. Bugün 13 tane ezgi tekrarı soracağım. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için ya da üniversiteyi kazanırsanız teori dersi göreceksiniz. Bu teori dersleri de paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi dersler başlayınca Muammer Sun, Lavinyak solfejleri paylaşıyorum. O tarz içerikleri de kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor ki ben böyle bir içerik paylaştığımda size bildirim olarak gelsin, işinize yarayan bildirimler gözünüzden kaçmasın diye. Onun için siz de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi dersimize başlayalım. İlk ezgi tekrarıyla başlıyorum. Bildiğiniz gibi her zaman 2 dörtlük 4 ölçü olacak. Önce 4 ölçünün tamamı, sonra 2'ye bölerek çalacağım. İlk iki ölçü, son iki ölçü, 4 ölçünün tamamı. İkinci ezgi tekrarı.
İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçü. 4 ölçünün tamamı. Üçüncü ezgi tekrarı. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçü. 4 ölçünün tamamı. Dördüncü ezgi tekrarı. İlk iki ölçü. Son iki ölçü. 4 ölçünün tamamı. Beşinci ezgi tekrarı. İlk iki ölçü. Pardon, ilk iki ölçü. Son iki ölçü.
4 ölçünün tamamı. 6. ezgi tekrarı. İlk iki ölçü, son iki ölçü, 4 ölçünün tamamı. 7. ezgi tekrarı. İlk iki ölçü, son iki ölçü ve 4 ölçünün tamamı. 8. ezgi tekrarı. İlk iki ölçü, son iki ölçü, 4 ölçünün tamamı. 9. ezgi tekrarı.
İlk iki ölçü, son iki ölçü, 4 ölçünün tamamı. 10. ezgi tekrarı. İlk iki ölçü, son iki ölçü, 4 ölçünün tamamı. Tek bir yerde hata yaptım. Onun için 4 ölçünün tamamını tekrar çalıyorum. Hata yaptım fark etmeyen arkadaşlar varsa onlar için söyledim. 11. ezgi tekrarı. İlk iki ölçü, son iki ölçü, tamamı. 12. ezgi tekrarı. İlk iki ölçü, Son iki ölçü. 4 ölçünün tamamı. 13. ve son ezgi tekrarına geçiyorum. Ama buna geçmeden önce de tekrar etmek istiyorum şunu. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor ki işinize yarayan bir bildirim gelir, ezgi tekrarı, ritim tekrarı, solfej, bona, her şey olabilir. Onu kaçırmayın. Onun için kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu bildirimler size de gelecektir. Onun için abone olmayı unutmayın. Şimdi son ezgi tekrarımızda devam ediyoruz. İlk iki ölçü, son iki ölçü, 4 ölçünün tamamını çalıyorum. Evet, bugünkü ezgi tekrarı çalışmalarımız bu kadardı. Bundan sonraki ezgi tekrarlarını kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar, kolay gelsin, iyi günler.